Bir şeyi şart koşarak zekat verilir mi diye sorulmuş. Zekatın tarifine mugayir olan bir şeydir bu. Çünkü zekatı biz tarif ederken orada şart olarak bir şartı kat'il menfaati anil mümellik denir. Yani temlik eden kişiden menfaatin kesilmesi şartıyla zekat verilir. Yani bir fakire zekat verdiğiniz zaman da her türlü menfaatinizi o zekattan kesmeniz gerekiyor. Ben sana bu zekatı veririm ama diye başladığımız cümleden sonra şayet o zekatın verilmesi durumunda kendimize raci olacak bir takım menfaatleri şart koşacak olursak bu durumda zekat olmaz. Böyle şartlar koşarak menfaati kendimize dönecek şekilde zekat vermemiz caiz olmaz. Bu parayı sağ elimden alıp sol elime vermek gibi bir şey, sağ cebinden alıp sol cebine koymak gibi bir şeydir. Onun için mutlaka menfaat şartı olmamalıdır. Veren kişi her türlü menfaatini buradan kesmesi gerekiyor. Ancak kendiyle taalluk etmeyen bir takım menfaatler söz konusu olacak olursa bu durumda caiz olabilir. Hele uhrevi açıdan tavsiye niteliğindeyse bu menfaat, yani namaza başlaman şartıyla sana zekatımı verebilirim veya işte şöyle bir hayra ortak olman şartıyla sana zekatımı verebilirim gibi kendisiyle taalluk etmeyen menfaatler söz konusu olursa bu olabilir. Ama nihai olarak kendisine dönecek olan bir menfaati şart koşarak zekat vermek caiz olmaz.